İstanbul Gülhane'de Fuat Sezgin Hoca'nın bize emaneti olan İslam Bilim Tarihi ve Teknolojisi Müzesi'ne yönelik bir eleştiri. Yani öncelikle sevgili vakıf üyeleri, ben listeye baktım. Ya birçoğunun bizim bu alanla ilgisi yok ya. Kendilerini akredite etmek için buraya girmiş adamlar, bir kısmı bu şekilde gözüküyor. Bu olayın birinci tarafı. Ya o işe o işten anlayan adamları getirin ya. Bırakın artık şu sağda solda isim vermeyi, kendinizi akredite etmeyi, bunun üzerinden bir alan açma olayını bırakın artık yani. İkinci taraf, o müze ne halde ya? Yani bir müze bu kadar e, kaderine terk edilebilir mi? Bakımsız, boyasız, badanası bir acayip, personeli bir acayip, soğuk, ilgisiz. Yani şöyle de coşkuyla gezeyim diyebileceğiniz bir müze değil. Ve bu da size vebal olsun. Bu da size vebal olsun. Yazık, çok yazık, çok üzülüyorum. Yani e, şüphesiz orada var olup bu işe emek verenler, çırpınanlar, koşturanlar, e, bunu kendilerine bir dert edinenler, bir e, gaye hayal edilenler var. Onlardan Allah razı olsun. Gayret ediyorlar ama lütfen yani e, o vakıf üyeleri bilmem neylerin bir kısmının konuyla alakası olduğunu da düşünmüyorum yani. Mazur görün lütfen yani. Bu kadar emek kişisel menfaat ve çıkarlar uğruna feda edilemez. Bu size çok büyük vebal. Bu milletin ahı sizin, e, sizi tutar ve asla kurtulamazsınız. Onu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar.